Hadi gel abi yardımcı ol. Ver baba hadi. Ver abi. Vallahi dayı çapı gitmiş, Semyan dayı. Ne oluyor Semyan eşi? Amca, Hadi Nihat gel abi yardımcı ol. Abi sakatlaşlarımız şu an bizim mevsimimizdir. Zaten bizim normal mevsimimiz on birinci ayda başlar, üçüncü, dördüncü aya kadar böyle devam ediyor. Zaten görüyorsunuz şu an yoğunluktur. Şu an ağırlıkla kelle, bağırsak işlemi full gidiyor. Genelde en çok satılan ürünler bunlardır şimdilik. Ya bizim yöresel yemeğimizdir. Halk içinde sevilen bir yemektir. Mesela örneğin mis- misafir geliyor, ne yapalım sana? Farklı geldiği için genelde işte işkembe, bağırsak bunları tercih ediyorlar. Kelle tercih ediyorlar. Bir de sevilen. Artı bir de pöç. Bizim pöç yemeğimiz şu an Batman'da tutulan bir üründür. Yani kaç sene önce fazla Batman'da yoktu. Diyarbakır'da tüketilen ama şu an bizde pöç çok satılıyor. Kelle, pöç, özellikle kelle pöç, bir de dana ayakları, bunlar zaten vitamindir. Yani doktorlar da tavsiye ediyor bildiğim kadarıyla. İşte kemik suyu falan. Yani faydası var. Ya vücut gelişmesinde ke- kemik şey insan kemik gelişmesinde bunların etkili yani faydası çoktur. Yani faydası bunlardır. Bir de soğuk algınlığa çok iyi geliyorlar. Yani öyle diyorlar daha doğrusu. Ben dört beş kişilik bir aile en az dört beş kilo alıyorlar. Yani uygun, mesela üç sene önce de bağırsağın kilosu yüz liraydı, şimdi de yüz liradır. iki sene önce de kelle iki yüz T L, iki yüz elli T L arasıydı, şimdi de aynıdır. Yani iki yüz senede fiyatlarda hiçbir değişiklik yok. Vatandaşa tavsiye, şimdi herkes kendinden mesuldür. Aynı zamanda biz mezbahane sahibiyiz de. Ürünlerimiz günlük mezbahaneden geliyor, iş yerlerimize geliyor. Biz asla kesinlikle kalitesiz ürün iş yerimize satmıyoruz. Bayat ürün satmıyoruz. Bizim ürünümüz günlük mezbahaneden geliyor, tezgahlarında satıyoruz.
Ve bunu zaten biliyorlar. Yani e, bizi tanıyan da biliyor, müşterilerimiz de bunu biliyor. Farkındalar da. Ondan elhamdülillah çok şükür işlerimiz de çok yoğundur. Yani yetiştiremiyoruz. Aynı zamanda biz bu işin toptancısıyız. Sevdikleri için sana söyleyeyim. Mesela bugün pöçün kilosu da dört yüz lira, et de beş yüz lira. Ona bakarsan. Yani ben parasal olarak demiyorum ama sevdikleri için alıyorlar ha.
Kelle, mumbar, ciğer, dalak, yürek. Hayvan iç organların hepsini satıyoruz kış aylarında. Zaten bizim mesleğimiz de kış aylarında iyidir. Yok yazın yok. Yazın yiyilmiyor çünkü. Kış aylarında kelle onlar güzeldir, iyidir, faydalıdır yani. Kolajendir. Ha çünkü millet yani, millet mesela kış aylarında talipleri çoktur. E, kelle talebi çoktur çünkü kelle paça iyidir. Kış aylarında gerçekten yiyilebilecek şeylerdir. Yazın bir kilo alamazsa kışın sekiz on kilo da çıkıyor. Fiyatı uygundur sadece şu an yiyilebilecek tek şey sakatattır. Onların fiyat e, ürünleri uygun olduğu için. E, diğerleri yiyilmiyor çünkü. Güzeldir yani. Şu, e, eskiden gariban yemeğiydi, şu an tam tersi zengin yemeği olmuş. Güzeldir, yiyilebiliyor yani. Fiyatı aynı, sabittir, değişen bir şey yok yani. Kelle tanesi şu an iki yüz ellidir. Mumbar kilosu yüz yirmidir. Yürek kilosu yüz yetmiştir, ciğer dört yüzdür. Dana kuyruğu var pöç. O kilosu dört yüz ellidir.